Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmaz, bildirim zillerini açarsanız sevinirim. Desteklerinizle hızla büyümeye devam ediyoruz. Bugün bir eylem var ve bu eylemden sizlere görüntüler göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, işçilerin yani sağlık işçilerin Cerrahpaşa Tıp Fakültesindeki eylemleri devam ediyor diye bir paylaşım vardı. Şimdi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'ndeki çalışan işçiler TÜHİS'e karşı birleştiler. Biliyorsunuz ki bu TÜHİS işçilerin canını yakmakta bir numara. Çok da iyi başarılılar, çok da iyi beceriyorlar. Bu yüzden Cerrahpaşa'da bir farkındalık oluşmuş ve eylem başlamıştı arkadaşlar. Ve bu eylem tüm hızıyla da devam ediyor. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde çalışan sağlık işçileri üniversite yönetiminin TÜHİS'ten çekilmesi için eylem yaptılar. İstanbul Şube Başkanımız Nedime Mutlu, Yıldırım öncülüğünde üniversite içinde slogan atarak yürüyen sağlık işçileri daha sonra da basın açıklaması yaptılar. Türkiye Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası ile yapılacak olan toplu iş sözleşmesini kabul etmediklerini belirten sağlık işçileri, üniversite yönetimini TÜHİS'ten çekilerek işçileri toplu iş sözleşmesi görüşmelerini yürütmeye davet ettiler. Haklılar arkadaşlar, çok haklılar. Buradaki işçiler çok haklılar. TÜHİS nedense böyle sanki kendi cebinden veriyormuş gibi, akrep varmış gibi davranıyor. İşçilere ne kadar az verirsem o kadar kârdır peşine giden bir yer. Allah yardımcımız olsun. TÜHİS'ten çekilin. Toplu sözleşmeyi masada imzalayalım. Sağlık işçileri adına basın açıklaması yapan İstanbul Şube Başkanımız Nedime Mutlu Yıldırım, TÜHİS'in bize üniversite çalışanlarına dayattığı bir sözleşme var. Biz bu sözleşmeyi kabul etmiyoruz. Şu an örgütlü olan bütün üniversitelere aynı sözleşmeyi dayatıyorlar. Tek tip sözleşmeyi kabul etmiyoruz. Üniversite yönetimini taleplerimizi dinlemeye çağırıyoruz dedi. TÜHİS'in sağlık işçilerinin sorunlarına çözüm olmadığını söyleyen Yıldırım, işçilerden gelen formlarla talep tasarısı oluşturduk ve taleplerimizi TÜHİS'e sunduk. Ancak TÜHİS hangi sendika olursa olsun talepleri görmezden geliyor. Biz dayatılan tek tip sözleşmeyi kabul etmiyoruz. Üniversiteye TÜHİS'ten çekilin, gelin masada toplu sözleşmemizi yapalım diyoruz diye konuştu. Arkadaşlar, Allah oradaki işçi dostlarımızın yardımcıları olsun. Gerçekten TÜHİS bunu her üniversitede yapıyor. 3 kuruşa insanları razı bırakıyor. Allah işçilerimizin yardımcısı olsun. Allah TÜHİS'e de biraz vicdan versin arkadaşlar. Evet, size şurada da videoyu biraz izletmek istiyorum.
Arkadaşlar inşallah güzel sonuçlarla çıkar orada işçi arkadaşlarımız ve bazılarına da öncülük olur. Hepiniz kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun.